Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü ve güzel oyuncularından olan Ebru Şahin'den yeni paylaşım geldi. Ebru Şahin Instagram hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla takipçiler arasında büyük merak kazandı. Ben de paylaşımı YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.